Evet, bu kovanımız şu anda polen toplamıyor. Ee, bunun kovanını değiştireceğiz ve arımız polen toplamaya başlayacak. Arımızın stok durumunu, yavru durumunu kontrol etmiş olacağız. İlk peteğini bu kovan on sekiz Şubat iki bin yirmi tarihinde, ondan sonra altı Mart tarihinde ham petek almış. Yine on bir Mart tarihinde ham petek almış. Bakalım şu anki durum ne? Şunu ısrarla söylüyorum. Arımız e, şu şekilde dalak yapmadan ben arımıza kesinlikle petek vermiyorum. Şu şekilde. on birinde petek vermişiz. Bugün ay on dört. Bakalım son peteği ne yaptı? üç gün önce verilen e, petekte günlük yumurta var şuralarda. Evet. Kraliçe arımız burada abi bak. Yani son peteğin her iki tarafına da bu arımız yavru yapıyor. Kraliçe arı burada. Günlük yumurta her iki tarafta var. Onu koyuyorum. Şimdi arkadaşlar arımız şu tarihe kadar üç tane ham petek örmüş. on dört Mart'tayız. Yani biz bunu nasıl yaptırdık? Ee, bir, arımız sıkışık olacak. İki, düzenli besleme yapmış olacağız. Üç, varroa mücadelesinin zamanında yapılmış olması. Bu üç hususa dikkat edildiği zaman arımız bu şekilde performans gösterir. Şu şekilde. Evet, kapalı yavruyu sökmüş. Artık buradan direkt bir numaraya geçeceğim. Evet, e, dip petekte böyle bir hazne var. Şöyle poleni. Abi şuradaki polene bak. Polen stoğu. Arımızda erkek arı var. Şu şekilde erkek arımız var. O, yavaş.
Polen stoğu çok fazla. Şimdi arkadaşlar tekrar ısrar, ısrarlı bir şekilde şunu ifade edeyim. Arımız bizden petek istemediği sürece, dalak yapmadığı sürece arımıza petek vermemeliyiz. Şöyle bir bakış açısı yapalım. Biz arımıza petek verdiğimiz için arımız gelişmez. Arımız gelişir, biz arımıza petek veririz. Yoksa siz arınıza o istemeden petek verdikçe o sizin istediğiniz nüfusu yapmaz. Eğer arınız istemeden petek veriyorsanız arınızı takip edemezsiniz. Arınızın içindeki gelişmeleri takip edemezsiniz. Normalde ham petek veriyorsanız düzenli bir şekilde, diyelim fazladan verdiniz. Bu arı için bir sıkıntı değil. Ama arıya fazladan kabarmış petek veriyorsanız bu arı için çok daha büyük bir sıkıntıdır. Çünkü arı ister istemez o kabarmış peteğin üstüne çıkacak ve onun temizliğini yapmak zorunda kalacaktır. Bu da arı için ekstra bir iş. Kaç numara? üç numaralı petek. Evet, bunda da küçük bir nergis var. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Bunlar her zaman olur. Yani siz bunu gördüğünüzde o arım oğula gidiyor telaşına kapılmayın. Eğer arınız oğula giderse bu gördüğümüz nergislerden onlarcası olur ve içine arı, kraliçe arı yumurta yapar. Zaten İzmir şartlarında da e, oğul zamanı Nisan ayıdır. Yani doğal bir oğul bekleniyorsa o Nisan ayından önce olmaz. Ekstra e, kovan ana kaybetmiştir ya da siz bölme yapmışsınızdır. O zaman e, zamanı geldiğinde oğul verebilir. Ama doğal bir oğul e, kolay kolay Nisan'dan önce gerçekleşmiyor. Arı istemeden petek vermediğimiz için arımız gayet sıkışık. Şimdi e, yine sıkışık arı mevzusuna geldik. Arkadaşlar, sıkışık arı hasta olmaz. Sıkışık arı üşümez. Sıkışık arı size daha iyi verim sağlar. Siz peteği kovan içerisinde istek dışında arının ihtiyacı fazlasında petek bulundurmanız size zararınızadır, arının zararınadır. Yani kovanın içerisine ne kadar çok petek koyarsam arım o kadar çok çoğalır düşüncesini bırakın. Arınız çoğaldığı zaman peteğini koyarsınız.
Ben bu arının son peteğinde arkalı önlü günlük yumurtayı gördüm. Şu anda dalak yapmamış ama yüzde doksan dokuz yarın yapacak. Ha, yarın yapacak diye ben bugün buna petek vermem. Niye? Ben yarın bunun dalağını görüp buradan kopardığım zaman şu mesajı almış olacağım arıdan. Ben bu dalağı yaptım. Gayet sağlıklıyım. Gayet sıkışığım. Bir sıkıntı yok. Yani arı buraya dalak yaptığında bize verdiği mesaj bu. Eğer biz arıya fazladan petek koyarsak, e, arı zaten e, fazladan petek olduğu için dalak yapamayacak. Her seferinde geldiğimizde arı ne oldu diye içini karıştırmak zorunda kalırız arının. Yani arının dalak yapması zarar değildir. Arı buraya dalak yapıyorsa bilin ki arınız sağlıklıdır. Buradaki dalak sizin arınızın içindeki durumu size bildirir. Arkadaşlar tarih itibariyle iki, dört, altı, sekiz çıtalık bir arı. Bak bu sekiz çıtalık arı da hazne dediğimiz dip petek hariç yedi peteğin tamamı yavrulu. Olması gereken bu. Tarih itibariyle bu petekte bal olmasaydı burada da yavru olması gerekiyordu. Yani benim diğer kovanlarımda o şekilde olan kovanlar var. Yani ne kadar petek varsa hepsinde yavru var. Ha başka zamanlarda yavru ortaya toplanır, kenarlarda bal olur. Ama tarih itibariyle benim arımda fazla petek yok diyorsanız birinci petek hariç diğer peteklerinizin tamamında şu anda benim e, bu kovanda size gösterdiğim şekilde yavru varsa kovanınızda fazla petek yoktur. Ama sizin kovanınızda yavru buraya kadar son iki petek boş. E, diğer peteklerin e, yavru alanı küçük. Bilin ki arınızda fazla petek var demektir. Arınızın sağlıklı gelişebilmesi için yavru olmayan diğer petekleri arınızdan almanız gerekiyor. Şu anda yaylım çok güzel. Zaten e, işçi arının büyük bir kısmı yaylımda. Evet, e, yine bir kovana aktarıyoruz. Bunun çekimini yapmayacaktım ama e, farklı bir durumla karşılaşınca e, çekim yapmaya karar verdik. Bu arımız da on üç Şubat tarihinde ham petek, yedi Mart tarihinde ham petek, on bir Mart tarihinde ham petek almış. Yani bu yıl bu arımız e, bir ay içerisinde üç tane ham petek almış. İlk aldığı ham petek bu şekilde kapalı yavru var.
Ondan sonra Mart'ın yedisinde verdiğimiz ham petek bu şekilde larva var. Kabartılmış durumda. Yumurtalar çatlamış. Ve en son on bir Mart tarihinde verdiğimiz petek de bu şekilde kabartılmış durumda. Anamız burada. Bu peteğe yavru atıyor. Yumurta var. Günlük yumurta var. Dış yüzünde, en dış yüzünde de yine günlük yumurtası var. Hatta büyük olmasa da şöyle yemliğin altına küçücük dalaklar yapmış. Normal zamanda e, bahar tarihi değil de başka bir zaman olsa ben arıya bu küçük dalaklara petek vermem. Ama arının önü açık. Bahar devam ediyor. Onun için e, bu arımıza ham petek vereceğiz. Şimdi göstermek istediğim durum şu. Evet, saldırı var. Arımızın bir numaralı peteğine gidiyoruz. Bir numaralı petek, hazne dediğimiz bir numaralı petek bu şekilde kapalı yavrusu var bir numarada. Kovan duvarına gelen tarafta bu şekilde kapalı yavrusu var. Şimdi arkadaşlar sıkışık arı, sıkışık arı dediğimizin sebebi bu. Bu kovanda üç, dört, yedi tane petek var. yedi peteğin yedisi de yavrulu. Bu iki numara. Evet, üç numaralı peteğimize bakalım. Şimdi böyle bir kovanda ihtiyaç dışı petek var denebilir mi? Mümkün değil. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor ya benim arım petek örmüyor. Ya arkadaş, senin kovanın içerisinde arının isteği dışında fazladan petek varsa arı niye petek örsün ki? Yani arının petek örebilmesi için kovanın sıkışık olması lazım.
Yalnız acayip sal.
Görüldüğü üzere yedi çıtalık bir arı ve yedi çıtanın yedisinde de yavru var.
Böyle sıkışık olan bir arının nasıl bir hamle yapacağını, ne yapacağını bilirsiniz. Arı yemliğin altına dalak yaptığında size durumu hakkında zaten rapor verir. Evet, şu şekilde. Ee, yavrunun söküldüğü gözlere bile bal atmış. Demek ki bugün dışarıdan gelen güzel bir bal akımı var. Evet, şurada erkek gözleri var. Bu da dört numaralı petek.
Evet.
Ben bu kovana dokuz Mart tarihinde ham petek vermişim. Arımız ham peteği örmüş. Bugün on dört Mart ve peteği kaldırdığımda böyle bir dalakla karşılaşıyorum. Bu bana şunu diyor. Sen bana üç gün dört gün önce verdiğin peteği ben kullandım, kabarttım. Hatta günlük yumurta attım. Bak, bakmadan söylüyorum bunları. Çünkü ben bunu gördüğümde arının içerisinde boşluk olmadığını biliyorum. Bu bana yazılmış bir mesaj. Bunu doğru okuduğunuzda arınızı karıştırmanıza gerek yok. Şu anda ben bu e, kovana dalak yaptığı için ham petek vereceğim. Evet, bu şekilde arımıza petek verirsek arımızda boşluk oluşmaz. Arımız hastalıklara karşı da kendini korur. Petek. Arkadaşlar bir de e, polen toplamak işte arının petek örmesini engeller mi? Şimdi ben bu kovanı ayın on birinde e, kovan değişimi yapmışım. Yani polene çalışıyor şu anda üç gündür. Ve polene çalışır vaziyetteyken bu dalakları yaptı ve ham peteğini verdim. Burada önemli olan kovan içerisindeki işçi arı nüfusunuz. İş yapacak arınız varsa polen de toplasanız arınız petek örmeye devam eder. Şimdi biz e, besleme yapıyoruz. Ancak arı sıkışık olmadığı zaman istediğiniz kadar besleyin, arıya petek ördüremezsiniz.